Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, bazı arkadaşların yorumlarını göremiyorum, kusura bakmayın, ya da geç fark ediyorum, lütfen kusura bakmayın. Her zaman son yüklenen videonun altına yorum atarsanız daha iyi olur. Ben de daha iyi notlarımı alırım. Ee, bakın bu istek de bayağı bir, bir hafta iki hafta olmuş. Ee, bir arkadaşımız yazmış. Çağan Şengül e, herhangi bir şarkısının e, dersini yapar mısın diye. Arkadaşımızı kırmayalım. Ben de YouTube'a yazdım. Seni Kaybettim şarkısı çıktı. Ona hemen direkt bakacağız. Arkadaşlar bakalım tonumuz neymiş? E, hangi tonda okumuş? E, umarım güzel olur sevgili arkadaşlarım. Bakın sevgili arkadaşlar, şimdi şarkıyı açtım, daha önce çalmadım. Ee, hani kulaktan nasıl bulabilirsiniz? Ee, aslında çok detaylı derse bakarsanız, yaptığım hareketlere bakarsanız e, siz de yapmaya çalışın. Şimdi hani şarkı açıldı. Ee, ben ne yaptım? Birinci perdeden başladım ve sol diyezde yakaladım arkadaşlar. Olay bu. Yani gezin arkadaşlar. Hani bütün perdede gezin. E, emin olun bir yerde yakalayacaksınız. Eğer gamlarda çalıştıysanız, e, kulağınız biraz geliştiyse çok rahatlıkla bulacaksınız. Ve tonumuz sol minör diyez arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. dört hareket arkadaşlar. Bakın hani şarkı e, çal açınca hemen sesi duyunca ne yaptım? Birinci perdeden başladım. Hemen soloyu burada buldum arkadaşlar. Yani aynı tonda olduğumuzu tekrar açalım. Yani böyle bir şey bakın. Bak. Pardon. Heh, bak. Yani böyle de yapabilirsin bakın.
Hı. Şimdi arkadaşlar ben hep söylüyorum ya, bakın hep aynı iki pozisyon gam çıkıyor yani hep aynı makamlarda çıkıyor arkadaşlar. Yani e, bu bu minör gam da arkadaşlar bakın hani e, başladığımız e, başlama şekli şu, şu şekilde, cümle kuramadım kusura bakmayın. Hani e, şimdi sol diyezden baz alırsak dört, altı, yedi. Bu gamımızda hangi tellerde değişiklik oluyordu? Mi telinde ve re telinde arkadaşlar. Yani e, ne yapıyoruz? E, dört, altı, yedi. La telinde dört, altı, yedi yine. E, re telinde dört, altı, sekiz. Buradaki değişiklik bu arkadaşlar. Hani bir yarımımız var diğer gamda. Burada yarım yok sevgili arkadaşlarım. Bir de en alt mi telinde değişiklik oluyor. Ee, yani gördüğünüz gibi pozisyon aynı arkadaşlar. Sol minör diyez akorumuz var. Do minör diyez arkadaşlar. Re minör diyez. Yani e, neymiş sevgili arkadaşlarımız? Eğer gamları gerçekten çalışırsak e, çok rahatlıkla istediğimiz şarkının, yani bizim ülkemizde yapılan şarkıların solosunu çok rahatlıkla, e, akorlarını çok rahatlıkla bulabileceğiz yani. Kulak geliştiği için sevgili arkadaşlarım. E, akorları söylemiştim. üç tane akorumuz var. Sol minör diyez. Tonumuz sol minör diyez arkadaşlar. E, do minör diyez. Re minör diyez arkadaşlar. İsterseniz bu pozisyonda solosunu atabilirsiniz. Dördüncü pozisyonda bahsettiğim gamda atabilirsiniz. Telif yemeyiz herhalde. Bilmiyorum, yer miyiz? Bir bakalım ritim var mı şarkıda? Ya da biz ritimle çalsak nasıl bir şey yapabiliriz?
Bende yüreğin yok, yollar var ki gözlerinde, yüreğim boş, yüreğimde.
Heh, evet. Yani bu ritimle çalabilirsiniz arkadaşlar. Gayet de uyuyor.
Ya bu şarkı sanırım çok ritim yok arkadaşlar. Hani e, ufak böyle e, bahsettiğim ritimle çalabilirsiniz. Bu ritim biliyorsunuz. Çok yavaş, yumuşak arkadaşlar. Ama şarkı arpejye gidiyor. Arpejye'de pimamı yapabilirsiniz. Bazen pima yapın arkadaşlar akor geçişlerinde. Çok güzel de uyuyor. Tabi şarkıyı iyi dinleyin. E, solo kısmına gelirsek dediğim gibi dördüncü pozisyonda. Bu gamda re teli ve mi teline dikkat edin. Gidişat değişiyor sevgili arkadaşlar. Bahsettiğim gam aslında. E, olay bu kadar arkadaşlar. Çok kolay. Hani e, dediğim gibi ben sadece hani yol gösteriyorum. Siz tabi oturup çalışıp dinleyip yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tonumuz diyez. E, şey yapamayan arkadaşlar için ne yapabiliriz? Hani bu akorları bare akor basamayan arkadaşlarımız. Hani bare olmayan bir akor denesek. Ee, şey yapsak arkadaşlar, bunu la tonuna çeksek, e, akorlarımızı bu sefer la minör, mi minör, re minör oluyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Orijinal tonda okumak istiyorsanız bu akorlarla sevgili arkadaşlarım kapoyu dörde takarak e, şarkıyı birebir
Ah bu kalbe, kalbim ben sende bir çare gördüm.
bakın.
O rüyanın içinde seni kaybettim.
Bakın ne oldu? Solosunu da hemen açık pozisyonda buldum arkadaşlar. Çok rahatlıkla. Ee, siz yeter ki çalışın sevgili arkadaşlar. Hiçbir zaman pes etmeyin. Ee, şey düşünmeyin ya ben yapamıyorum. Ee, hani buna arkadaşlar zamana ihtiyacınız var. Gerçekten çalışırsanız yapabilirsiniz. Mutlaka bir şarkıyı iyi dinleyin. İki, bu teknikleri mutlaka düzenli yapın. Eğer yaparsanız gerçekten başarılı olursunuz. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.